Düşsel sığınak. Mutluluk, farkına varmadığımız küçücük bir an gibi kaybolup uzaklaşmıştı belki de bizden. Sürekli mutlu günleri düşlemekten, kendimizi özlemekten yorgun düşmüştük. Hayat belki de kimi zaman bizler için yitirilmişliğin ve kaybedişin bir kitabıydı okuduğumuz. Yalnızlık ve düş kırıklıkları yüzünden çoğu zaman saçmaladık. Hayata dair, aşka dair. Masum itirazlarımızın ve hırslarımızın esiri olmuştuk. Hayatın suçu değildi yaşadıklarımız. Biz gerçekleşmeyecek hayallerimizi sımsıkı sarılırken kendi gerçeklerimizden uzaklaşmıştık. Düşsel sığınaktı bizimkisi. İçinden çıkıp gerçekleri bir türlü görüp kabullenmediğimiz.